Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nasta'in. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mevzumuz alfabetik sırada gidiyoruz. İ harfinden yürüyoruz. İstiğnaya geldik sırası. Alfabetik sırayla. İstiğna hakkında ne başlık giriş yaptık bakayım. Bu mu? Zenginlik ve ihtiyaçsızlık manasına gelen gına kelimesinden alınan bu tabir, Risale-i Nur'un meslek hayatında <clears throat> ehemmiyetli ve değişmez bir düstur olarak geçer. İstiğna. Yani maddi ve manevi hiçbir menfaatı gaye edinmemek ve insanların etrafında toplanmalarını istememek. Yani nastan istiğna. Risale-i Nur'da geçen tabir bu. Nastan istiğna. İhlas için şart koşuluyor. Bu zamanda da çok yani ifratkârane bir talep var. Gel gel bana gel. <clears throat> Nastan istiğna etmek gibi manalara gelir.